Evet arkadaşlar, bugün ben kuaför oldum.
Ayşe İnci.
Bebeklerim burada. Bu benim paramı alan.
Bu kasiyer.
Evet, kasiyer.
Kasiyerimiz Ayşe İnci bugün bebeklerine makyaj yapacak.
Evet.
Bebekleri
Bakın, burada gerçek makyaj var.
burada makyaj gerçek değil, çocuklar için olan. Burada ekstra tokalar falan, makasım var ya.
Bu da işte bebeklerimizin elbiseleri.
Evet arkadaşlar, bu videoya da like atmayı ve bize abone olun lütfen, bakın yani 100 aboneye çok az kaldı.
Evet. Evet.
Ayşe İnci ilk hedefi 100 aboneydi. Ona çok az kaldı, yaklaşıyor.
Evet.
Sizin desteklerinizle 100 aboneye çıkabilir.
Evet. Aa,
Ücretsiz bu arada, bedava yani.
eğer 100 aboneye ulaşırsak 100 aboneye kutlayacağız.
Evet, 100 abone kutlaması yapacağız beraber. Ekstra 100 abone kutlaması yaparız.
Evet.
Şimdi bütün Ayşe İnci'nin kızlar merhaba, hoş geldiniz. <laughs> Hepiniz makyaj için sıraya girdiniz.
Deniz kızı göstermiştik. Deniz kızı eşi.
Evet, onu göstermiştik bir kere bir videoda ama o videomuz çok az izlenmişti.
Evet.
Onlar banyo yapıyordu galiba. Bir şey yapıyor. Havuz partisi yapıyorlar.
Evet, havuz.
Evet. Onu da bütün videolardan izleyebilirsiniz.
Evet.
Şimdi kızlar, siz makyaj yaptırmak istiyorsunuz. Kuaförümüz Ayşe İnci. <laughs> Teşekkür ediyor size. Hepiniz sırayla makyajınızı yapacaksınız. Kızlar düğüne gidecekmiş. Bize Ayşe İnci güzel makyaj yapar mı dedi. Ben de dedim ki Ayşe İnci neden yapmasın? Ayşe İnci bu işlerin uzmanı.
Yaparım.
Uzmanı yani, bayağı uzman.
Çirkin yaparsam da düzeltirim.
Çirkin yaparsa düzeltirsin.
Evet.
Tamam, sen şimdi son bir defa videomuzda bir abone like iste ama arkadaşlarından 100 abone olacağım, bir yardım edin de ya.
Ama like ıslak mendil almam lazım. Çünkü
Islak mendil alman lazım. Ben onu ayarlarım sana şimdi ıslak mendili. Sen makyajları yap. Diğerlerine makyaj yapmışsın. İlk hangisi gelmek istiyor sence? Sen mi gelmek istiyorsun? Hadi gel bakalım, Ayşe İnci sana güzel bir makyaj yapacak şimdi arkadaşlar.
şimdi tarayayım saç.
Evet. Saçlarını tarayacak Ayşe İnci. Bunun adı ne?
Barbie.
Adı ne ama? Bir isim yok mu onun?
Bunun ismi zaten Barbie.
Barbie olarak söylüyorsun. Evet. Çok da saçlarını koparma bence. Ay Ayşe İnci saçları acımasın. Ağlar sonra. Sen nasıl saçlarını tarattığın zaman ağlıyorsun?
<laughs> Ama yani karışık oluyor benim saç.
<laughs> Karışıyor saçları. Evet, kızların saçları maalesef karışıyor arkadaşlar.
Herkesin saçları karışır arkadaşlar.
Evet.
Yani sonra böyle zor taramaya.
Zor tabii ama sprey aldık senin saçların açılsın diye.
Evet.
Onu kullanınca. Onda bile ağlıyorsun. Biraz numara yapıyorsun sanki.
Evet.
Sanki yani.
Tarak takımı.
Hı hı. Oh, kasiyer düştü. <laughs> Kasiyere ne oldu? Ablacığım bak sen burada dur. Tamam mı? Sen milletin saçı bittikten sonra para toplayacaksın ya. Sen şimdiden attın kendini aşağıya. Sana bir yer mi bulsak acaba? Sana bir yer bulalım.
Evet, orası olabilir.
Burası Allah.
Ablacığım. <laughs> Ablacığım düzgün dur.
Bari mumu koy. Mumu koyabilirsin.
Gelemiyor. Gelemiyor.
Dur dur.
Dur dur, ben ayarlayacağım onu, ayarlayacağım.
Şöyle mumu koy.
Yok yok, koyma mumu. Kaldır onu oradan. Kaldır. Şöyle yapalım. Şurada dur bak.
Bunlar süs.
Atma kendini bak. Heh, tamam, sen orada paraları topla.
Oo, havada sürüyor.
Havada süzü... Ha, tabii deniz kızı o durur havada. Evet, sen yap bakalım, devam et.
Onun şey güçleri var.
Sadece saçlarını tarayarak tek tek kişi, diğerleri de sırada bekliyor. Hepsi isyanda şu an. İşleri çabuk bitsin diyor. Ayşe İnci'nin işi biraz çabuk bitebilir mi diyorlar.
Birazcık acımış olabilir.
Çok yavaş yapıyor diyorlar ama olmaz ki böyle. Oho, daha saçlarını da bitiremedin. Nasıl kuaförsün ya? Kuaför dediğim biraz eli hızlı olur. Bir sürü müşteri var. Bak bir. Yaptığın bir. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane müşteri sırada bekliyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 tane. 7 tane müşterim var.
7 tane.
Ve sen daha birinci müşterinin saçlarını tarıyorsun. Bu olmaz. Çabuk olman lazım Ayşe İnci Hanım.
Dur.
Ayşe İnci Hanım, biraz çabuk olmanız lazım. Ne yapacaksınız şimdi?
Bak.
Oradan.
Çubuk.
Aha düştü.
Bu biraz kaygan. Çünkü ben makyajlar, ben bir kez makyaj yaptım. Pamuk takıyorum.
Hı hı. Pamuk. Evet.
Şimdi
Şimdi Ayşe İnci mor mu? O ne olacak? Allık mı o? Ne o? Ben bilmem. Pek bilmem babalar böyle şeyleri.
bu gözlerin içine
Kızlar bilir. Ha, gözlerine sürüyorsun. Okey. Şöyle saçlarını da çekelim. Hı.
düştü. Bir şey olmaz.
Düşmez. Bir şey olmaz. Aa, ne kadar güzel oldu ya. Harika. <laughs>
Birazcık bir şey gelmiş.
Ne gelmiş?
Toz.
Evet hanımefendi, saçlarınızdan kameraya görüntü veremiyorsunuz. Heh. Bence onu kucağına al, kucağında yapabilirsin. O bebek ya, kucağına alabilirsin onu, orada oturması gerekmiyor.
Bir şey olmaz, otursun.
Otursun mu? Ama olmuyor, böyle görünmüyorsun.
Bak.
Sen kafanı dik tutman <laughs> lazım.
O zaman bu tarafa geç.
O zaman o tarafa geçeceksin, tamam. Hadi bakalım.
Fırçam nerede?
Fırçan nerede acaba? Evet. Olmadı mı? <laughs> Ne olmuş ya?
Bak bak ne oldu. Hadime teyze oldu.
Ne teyze? <laughs> Hadime teyze.
Hadime teyze.
E tamam, güzeldi ama. Ayşe İnci biz sırada bekliyoruz diyorlar diğer bebekler.
Aa, dur dur. Sildim ya bak.
Evet ama diğer bebekler isyan etmeye başladı.
Güzel oldu. Dur hemen git.
Biz yetişemeyeceğiz, gideceğimiz düğüne gideceklermiş. Biz nasıl düğüne yetişeceğiz diyorlar.
Yetişin şimdi. Kaç dakika var günümüze?
Oo, yarım saat adam başı desem 1, 1,5, 2, 2,5, 3 saat, oho yetişemeyiz diyorlar. Biraz çabuk olsun diyorlar. Ne diyorsun o işe?
Pup mu? <laughs> Allah Allah.
Put yaptım.
Kasiyer de burada boş boş bekliyor. Çünkü daha henüz ilk müşterinin bile işi bitmedi. Ayşe İnci Hanım.
Makyaj.
Hazır mı o?
Dur, rujunu da.
Rujunu sür.
Ama dudak parlatıcısını süreyim.
Hadi bakalım. Ayşe İnci bebeklerine şimdi ruj sürüyor arkadaşlar. Bakın. Oo. Ne renk o ruj İnci?
Pembe.
Pembe. Hı hı. Sürdün mü?
Kırmızısı da var. Onun nerede?
Aa, bakalım nasıl olmuş. Harika. Pembe ruju da hazır ve artık bundan sonra da sıradaki mi gelecek?
Dur. Son bir şey kaldı.
Son bir şey kaldı. Neymiş o bakalım.
Merak etmeyin.
Merak etmeyin arkadaşlar. Size de sıra gelecek. Ayşe İnci hepinizi tek tek yetiştirmek için elinden geleni yapıyor.
Açamadım.
Açamadın mı? Bence açamadıysan kalsın. <laughs> Onu yapmayabilirsin bence.
Demiş. Hop.
Bakayım neymiş o açmaya çalıştığın şey?
Bu.
Allah Allah. Nasıl açılıyor?
Dudak nem.
Dudak nemleştirici.
Dudak parlak.
Ha, onu mu süreceksin? Ah.
Dudak parlak.
Hadi bakalım.
Şimdi yeni bir fırça almam lazım.
Diğer bebeklerin sinirlenip başka kuaföre gitmesinler de.
Merak etmeyin. Son bir şey kaldı, tamam mı?
Vallahi bilmiyorum ben. Sonra kavga edersiniz. Bir daha da sana gelmezler müşteri olarak.
Senin yüzüne ne oldu?
Senin yüzüne ne oldu ya?
Onun için makyaj yapmış birisi.
<laughs> Tamam, annene seslenelim. Bize bir tane ıslak mendil verebilir misiniz?
Islak mendil.
Hadi bakalım devam et ama çok oyalanıyorsun. Vallahi var ya şu an inanılmaz yani. Ben müşterilerin yerinde olsam başka kuaföre giderim. Dudak parlatıcısı sürüyor Ayşe İnci. Rujları güzeldi. Dudak parlatıcı bence hiç güzel olmadı. Koy onu yerine.
Şimdi.
Islak mendil geldi. Kuaför hanım buraya koydum. Diğerlerinin yüzlerini silersiniz.
Birisi bak şu yüzüm ne olmuş?
Senin yüzüne ne olmuş?
Keşke silerim.
<laughs> Gel silsin Ayşe.
Ya silmeyin ya. Kendim boya yaptım.
Kendin mi boya yaptın yaramaz seni ya?
Ama ben yoksa yapamam.
Ama yani bilmiyorsun ama niye yapıyorsun? Ya bilmediğin şeyleri niye yapıyorsun ki yani?
Yok.
Bak suratını mahvetmişsin.
Evet, baksana bu bile çıkmıyor.
Evet yani.
Bak eğer sen böyle gelirsen düğüne diyorlar ki boyalı kız, boyalı kız, boyalı kız.
<laughs> Boyalı kız mı derler düğün?
Evet.
E makyaj yapınca da boyalı kız olmuyor mu bunlar?
Yok.
Ne oluyor o zaman?
Makyaj.
Güzel kız mı oluyorlar?
Evet.
Hmm. Anladım, hadi bakalım.
Saçını da boyamışsın bak.
Her tarafını boyamış ya. Bu ne yaramaz ya.
Çıkmaz ki bir şey.
Çıkar çıkar. Boş ver kalsın saçını, sonra yıkasın o. Sen makyajını yap. Boş ver saçını.
Ben yaptım.
Ha, banyo yapsın. Ama banyo yapınca makyajı gidecek.
<laughs> Saçı da boyalı kalsın. Boyatmış diyelim. Tamam mı? Hadi bakalım. Daha birinciyi bitiremedik arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Sizinle de uğraşıyor Ayşe İnci.
Hadi bakayım ya, gelin ya.
Bitti. Parlatıcıyı sürdün. Onun işi tamam. Parayı ödesin.
Kıyam.
Daha onlara gerek yok bence.
Aa, bu balondan yüzü için bunu çıkartmamız lazım. Yani onu uğraşamayız.
Uğraşamayız. O kendi yapsın evde. Sen şimdi parayı ödeyeceksin. Kaç para ödeyecek Ayşe İnci? Borcu ne kadar? Makyaj yaptın. Saçlarını düzelttin.
Kaç yüz olsun bu?
200 lira yeter bence.
200.
200 lira yeter. Çok masraf almaya gerek yok. Her şey çok pahalı zaten. Bugün size indirim var. Parayı tlink ödedi. Görüşürüz. Ayşe İnci bay bay. Ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Gitti. Evet, birinci arkadaşımız hazır. Sen burada bekle. Diğer arkadaşların işi bittiği zaman beraber düğüne gidersiniz.
Şimdi sıra Bella.
Sıradaki Bella'ymış arkadaşlar.
Ama
Bunun ismi Bella. Bizim kasiyerimiz hep düşüyor.
çalışanlar ama bunu
Bella'nın işi biraz uzun sürmesin. Çünkü diğer arkadaşların hayır, açmana gerek yok.
burada açma.
Saçıyla ilgilenmeyeceksin. Saçını taramana gerek yok. Bella diyor ki benim saçımı taramasına gerek yok. Ayşe İnci'nin sadece makyaj istiyormuş. Yani üstten öyle, evet, tozunu alsan yeterli. Sadece makyaj istiyormuş.
Toz varsa da yani.
Evet yani. Sadece makyaj yapsın bana dedi Ayşe İnci.
Tamam.
Bella.
O kız ne sürmüş? O tek. Bundan mı aldı yoksa gizli?
Seni yaramaz, seni gitmişsin kendine gizli gizli. Ayşe İnci'nin makyaj malzemelerinden alıp sürmüşsün, suratını mahvetmişsin ha. Neyse ki Ayşe İnci düzeltti yani.
Ya öf ya, yakalandım ya.
Yakalanmış, evet ya, yakalandı, yaramazlık yapmış.
Niye yapıyorsun?
Evet, bir daha olmayacakmış, bir daha yapmam diyor.
Baksana, bitecek neredeyse.
Yani.
Yani yoksa yapamayacağım.
Evet Bella, hadi bakalım sıra sende. Bella'nın makyajı. İlk önce ne sürüyoruz? Gene gözlerin üzerine mi bir şeyler süreceksiniz hanımefendi? Evet. Onu böyle kucağınızda tutsanız tek elinizde. Neyse ben tutayım, sana yardımcı olayım. Sen ona makyajını yap hadi bakalım.
Çubuk nerede?
Bihi. Bu.
Bak, buradaki makyajla hiç dokunma.
Aha.
Çünkü şey olur, boyu olur ayrı.
Oh. <laughs>
Sana parlatıcı mı süreyim? Şimdi.
Sen nasıl istersen Ayşe İnci. Sana bıraktılar. Mavi mi sürüyorsun?
Evet. Bir de pembe süreceğim.
Mavi renk. Hem mavi hem pembe.
Evet, renk.
Uyuşacak mı o?
Gel, gel.
Şöyle tutalım o zaman. Sür bakalım.
Burası bu olmuş.
Orayı boş ver. O kendi kalem sürmüş yanlışlıkla olur o.
Herhalde kalem sürmüş yanlışlıkla.
Evde kendisi çıkarsın onu. Islak mendille siler o kendisi.
Yani şöyle yapmış. Şöyle yaparken herhalde olmuş.
Evet, olabilir evet. Boya yapıyormuş boyama kitabında.
Hadi bakalım. Demet Akalın. <laughs> Evet. Oraya sürdün. Bakayım.
Wow.
Wow.
Bakabilir miyim? Çok güzel.
Çok güzel.
Şimdi fırçamı değiştirmem lazım.
Niye?
Çünkü karışık olur, pembe olur.
Ama tek gözüne mavi sürdün, tek gözüne pembe mi süreceksin?
Evet.
Aa, ama onu bakayım.
Değişik olacak, değişik.
Değişik bir şey olacak yani. Hadi bakalım.
Şöyle.
Çok da sürme bence. Tamam mı? Yeterli mi o kadar? Sür bakalım. Sür bakalım. Oo. Değişik şeyler oluyor. Ayşe İnci çok güzel makyaj yapıyorsun.
Bakabilir miyim?
Sen bak. Böyle oldu arkadaşlar. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz like atın. <laughs> Beğenmediyseniz dislike atın.
Ben sana dislike.
Eyvah, bir sürü dislike atarlarsa, bir sürü dislike atarlarsa ne olacak? Daha güzel yapman lazım. Atmazlar, arkadaşların seni seviyor bence.
Evet.
Evet.
Bir de yanaklarını süreyim mi?
Yanaklarını sürmeyi istemiyormuş. Bu kadar yeter bana dedi. Ben hafif makyaj seviyorum dedi. Ne diyorsun?
Böyle mi?
Parasını ödesin bence, sıradaki gelsin.
Tamam.
Öde bakalım paranı.
Kaç liraydı?
Kaç? Bu çok az yaptı. Bundan 100 lira alalım. Ayşe İnci Hanım.
Olur.
Tamam mı? Olur mu?
İstersen 0.
Yok, sıfırda çok bedava olur. O kadar makyaj malzemesi kullandın. 100 lira yeterli bence.
Evet.
100 lira ver bakalım. Tlink.
Aha, elbisesi bunu çıkartabiliriz.
Ver. Evet. Sen de hazırsın. Burada arkadaşlarını bekle. Tamam mı?
Tamam.
Hepsinin işi bittiği zaman çok arkadaşımız var.
Şimdi bu. Aa, bunlar niye değişik? Değişik işte. Bu ne? Bu.
Ayşe İnci, sana kötü bir haberim var.
Ne?
Diğer arkadaşlarım başka kuaföre gitmiş. Çok yavaş olduğun için.
Bak bak. Ya. Ne yapıyorsun sen?
Ama ne yapayım, ben kaçırmadım onları. Kendileri dediler gideceğiz diye. Başka kuaföre gitmişler.
Durun arkadaşlar. Ben şimdi onu hemen
Hemen çağır onları ya.
değil. Hemen buraya.
Gelecekler mi? Nasıl kandıracaksın onları?
Merak etmeyin. Bir arkadaşımız yapıyorum.
Zorla tutup saçından mı getirdin?
Size
<laughs> Ne yaptın onları?
sen oturun.
Bırak. <laughs>
Oturun yani.
Ama sen çok yavaş yapıyorsun diye hepsi gitmişti. Arkadaşlar Ayşe İnci onları tuttu saçından. Gelin buraya dedi, sizin dedi kafanızı dedi kırarım dedi.
Kafanızı bak böyle.
Böyle kırarım dedi.
Buradan mı gelmiş?
3 tane arkadaşı kaçmıştı, geri getirdi onları.
Buradan mı gelmiş? Bunu yapmış mıydım?
Onu yapmamıştın. Sıra ondaydı. 2 tane yaptın daha. İşimiz çok uzun.
Saç.
Mor saçlı olmuş. Arkadaşlar Ayşe İnci geri getirdi ama ısrarla diğerleri ağladılar, sızladılar, annelerini çağırdılar.
Bakın bu saçlarını boyamış.
<laughs> Başka kuaföre gitti. O saçlarını mı boyamış?
Evet.
Hemen tamam gel bakalım sen bu burada dursun, sen hemen makyaja başla. Bunun zaten makyajı var Ayşe İnci. Bak dudaklarında ruj var. Bir gözlerinin üstü gerekiyor sanırım. Gözlerinin üstüne istiyor. Benim rujlarım iyi ya, bana ruj yapmasına gerek yok dedi. Ne diyorsun?
Evet.
Tamam. Gözlerinin üzerine onu mu süreceksin?
Ay altından bir şey gelmiş.
Hangi renk o?
Hii, makyaj olmuş altı.
Bir şey olmaz.
Yeşil süreyim.
Tamam.
Fındık yeşili bu.
Fındık yeşili.
Evet.
Tamam.
Bu kokuyor aslında.
Kokuyor mu?
Evet.
Fındık mı kokuyor?
Evet, yalandan.
Yalandan yani. Tamam hadi bakalım.
Evet. Oyun.
Gözlerinin üzerine fındık yeşili sür. Sonra iki tane arkadaşın kaldı. Onları da yaptıktan sonra.
Bunu yapıyorum. Bunu.
Evet Ayşe İnci.
Zaten bu çok kara oluyor.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Hadi bakalım. Sür bakalım onu da gözlerinin üstüne.
Oo.
Oo güzel oldu güzel. Evet tamam.
Hadi bakayım.
Adıba teyze kim ya? Oo arkadaşlar bakın.
Durun, durun.
Oo mavi gözlü.
Şöyle.
Şöyle.
Çok sinir.
Çok silme.
Şöyle.
Bence yeterli. Teşekkürler Ayşe İnci. Bu da tamam. Sırada iki tane kaldı.
Aa, ücretini ödemedi.
Ha ücretini ödemedin ama o bedavaya getirdi. Bundan 50 lira alalım. Sadece gözlerinin üzerine bir şeyler sürdürdü bu.
Evet.
50 lira. 50 lira alayım. Bizim kasiyerimiz çok çalışıyor. Tlink 50 lirayı verdi.
Sıra Barbie'ye geldi.
Sıra Barbie'ye geldi.
Bu kıyafetini değiştirmek istiyorum.
O kıyafetini biz kıyafetçi değiliz. Yani hayır, o yenileri o başka.
Ama burada var yine.
O başka yerden alsın. Biz kıyafet giydirmeyeceğiz. Sadece makyaj yapacağız bu videoda. Kıyafet balosu balo yaparız başka bir videoda. İsterse arkadaşlar like atsın. Bütün bebekleri şey yaparlar. Podyuma çıkarlar. Kıyafet giydiririz. Olur mu? Değişik değişik.
Beğenmezse bakayım bu küçük kıyafet. <gasps> Bu düğüne giden kıyafet.
Evet ama o öyle takılmak istiyormuş.
Evet.
Korktum ya. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz kaldığımız yerden. 2 dakikalık mola verdik. O arada Ayşe İnci'nin sıradaki...
Su içmiştim sadece.
Evet su içme molası verdi Ayşe İnci. Evet Ayşe İnci, şimdi sırada 2 tane bebeğin kaldı. 3 tanesini tamamladık. Makyajlarını yapacağız ve düğüne gidecekler.
Emre parlak.
Evet. Allah! Hayır! Makyajlar yere düştü. Sünger. Ay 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 ay.
Islak mendille çıkar çıkar.
Aa, no. Olamaz. <laughs> Neyse burayı sonra hallederiz artık.
Evet.
Ay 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 ay. Çok kötü oldu bu.
Benim de gözüm daldı ya.
Senin de gözün daldı. Her yer makyaj oldu. Neyse hallederiz.
Çıktı gördün mü hemen?
Evet çıkar.
Makyaj boyalar zaten çıkıyor. Gözünü silsen çıkar hemen.
Ayşe İnci benim makyajımı çabuk yap ne olursun. Benim gitmem gerekiyor. Bak bütün diğer iki arkadaşım kaçtı. Ben kaçmamak için kendimi zor tutuyorum.
Bir an önce halletmen lazım.
Tamam.
Başka dudaklarıma ruj da sürer misin? Dudaklarıma da ruj istiyorum. Oh, pembe pembe ruj. Teşekkür ediyorum Ayşe İnci. Bakın arkadaşlar, makyajım böyle oldu. Ben düğüne gitmeye hazırım. Evet. Parayı vermeyecek misin ya? <laughs> Bu da para vermemeye çalışıyor. Parayı verdi. Tlink. Bu öpücük gibi oldu. Kız.
Bir şey olmaz.
<laughs> Tamam. Evet, bu da parasını verdi. Son bir kardeş kaldı Ayşe İnci'nin arkadaşı.
Aa, arkadaşlar, diğerleri var ya bebekler.
Heh.
Onlar da sonraki videolarda şey yaparız, kıyafet.
Kıyafet giydirme oynarız.
Evet, o bebekler çünkü kaldı.
Evet.
Gittiler.
Evet, onları da yapacak bir şey. Gittiler. Başka kuaföre gittiler. Gitmeselerdi bize ne? Beklememeyi tercih ettiler.
Bu ne ya, sen de bacaklarını açmış koca.
Evet. Bak benim üstüm ne oldu Ayşe İnci? Wow, wow, wow. <laughs> Makyajlar hep üstüme düşmüş.
<laughs> Yıkanır.
Neyse. Yapacak bir şey yok.
Çamaşır makinesi gene çalıştı.
Sırada. Evet. Ver bakalım bunu. Ben tutayım. Bunun saçlarını birazcık tara. Evet. Biraz kıvırcık galiba bu. Kaba saçları.
Bunun saçları havada duruyor. Mesela siz saçlarınız, mesela bebeklerin saçlarını bağlasanız böyle durmaz mı? Durur tabii.
Yani tabii ki.
Saçlar böyle kalmaz.
Evet.
Çünkü bunların saçları böyle böyle dikişten yapılıyor.
Aynen öyle.
Yani bir yerden saç alıyorlar.
Evet.
Öyle yapıyorlar.
Aynen öyle.
Dikiyorlar, yapıyorlar.
Hı hı.
Mesela bunlar saçları aşağı inmez.
Evet. Hadi bakalım. Bu arkadaşının da saçlarını yap.
Bunu pamuğu değiştirmeyeyim.
Pamuğu değiştireceğim. Değiştirme bence. Tamam.
Mavi. Ah, sarı olsun.
Sarı olsun bu da. Değişik olsun. Tamam.
Saçım gel. Göreyim.
Evet. O sarı oldu.
Aa, sarı niye belli olmadı?
Olmaz. Birazcık belli oluyor da az belli oluyor.
Yanlışlıkla saçıma geldi.
Sıkıntı yok. Evet.
Dur süreyim mi?
Ruj da sür ona.
Dur düşme.
Ben düşmez o. Tutarım onu. Sıkı tutun kız. <laughs>
Bak burası kenar düşer.
Ay göremiyoruz, göremiyoruz. Saçlarınız engelliyor Ayşe İnci Hanım. Ben havaya kaldırayım, siz eğilmeyin. <laughs> Evet. Tamamlandı. Sen de parayı ödeyeceksin mecbur. Bakın yakından. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok güzel. <laughs> Parayı verdi. Trink. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, 5 tane arkadaşı Ayşe İnci'nin makyajını tamamladı.
Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5.
5.
5 tane.
Diğerleri kaçtı. Çok yavaş yapıyorsun bu işi diye. Videoyu da
Bir dahaki videoda hızlı oluruz.
yani kıyafet giydireceğiz zaten onlara.
Çünkü sadece
Onlar böyle geçecekler. Balo gibi, şey gibi, balo gibi diyorum.
evet. Evet.
Defile gibi.
Evet.
Kıyafetlerini giyerler, defileye çıkarlar kızları tek tek.
Yani bir videoda demiştik ki eksi 3 cezalı yap.
Evet, onu da yapacağız. Eksi 100 cezalı.
Evet. Bence şöyle yaparız. İki tane video çekelim.
Videoda beni de görecekler. Ha böyle.
Hı? Hı?
<laughs> Şimdi gördüler en azından.
Evet.
O zaman videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. 100 abone hedefimize çok az kaldı. Beğenilerinizi bekliyoruz.
Ne kadar kalmıştı baba?
Bilmiyorum, 70 küsür aboneydik. 20 küsür kişi kaldı işte ya. 100 abonede bir kutlama yaparız kızlarla. O zaman 100 abonede defile olsun. Kızlar bunu kutlayarak defileye çıksınlar. Falan filan yani. Inter Milan.
Falan filan yani.
<laughs> O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.
Sizi çok seviyoruz. Görüşmek. Like atmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Like, like, like.